Merhabalar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Kanalıma ve yüreğime hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kızlar bugün Azat 9 aylık oluyor. Bugün ayın 8'i. Biz de Azat'la dışarı çıkıyoruz. Bakalım photo shooting için neler bulabileceğim. Çünkü sonbahar geldi. Böyle kabaklı mabaklı yapraklı bir şeyler istiyorum. Viyana'nın göbeğinde de yaprak bulmak zor tabii. Bizim evin orası olsaydı şimdi dolu yaprak vardı. Onları yapacağım. Bakalım bir Action'e bakalım. Kesin ona vardır Halloween ya. Yapraklı bir şeyler vardır belki. Bakalım neler bulabileceğiz. Azad'a mama falan da alacağım değil mi Azad'ım? Bu arada Azat da bana bakıyor <laughs> öyle oradan karşıda. Yani o şekil. Hadi bakalım. Evet, kombinimi de size göstereyim. Bu şekil. Kırmızı örttüm bugün ilk defa. <laughs> Bakayım yani yakışmış herhalde değil mi Azat? Yani kış geldi, böyle koyu renkler daha hoş oluyor sanki. Hadi bakalım, burada da Azat var. Heh. Evet, biz Action'den çıktık. Action'ı size yine göstermedim. Çünkü zaten <laughs> bayağı gösterdim. Neler olduğunu benden iyi biliyorsunuzdur videoları izlerken. Bir şeyler buldum, güzel bir şeyler buldum. Bakalım bir yolda da güzel yapraklar toplayabilirsem Azad'a güzel bir photo shooting yapacağız. Bakın şurada ağaçlar var. Bir onların dibine doğru gideyim. Yaprak yok. Resmen yaprak yok yerlerde kızlar. Ah ah köyüm köyüm. Şimdi rüzgar var acayip, bilmiyorum sesim size geliyor mu kızlar? Alo, ses verin. Ha, şurada da ağaçlar varmış da. Şöyle bir bakalım kızlar, yaprak alayım. Çünkü sonbahar. Bir de böyle kabak mabak bulursam onları da alayım. Dekor süs olsun yani, güzel bir şey olsun. Kestane ağacı olsaydı onun yaprakları çok güzel. Ama işte nerede bulacağım? Bakın bir gidelim bir Azat'la böyle. Hem Azat'ın ihtiyaçlarını alayım hem de yaprak arayayım. Hadi bakalım. Kızlar bakın <laughs> yaprak buldum. Şöyle bir park var. Parka geldik. Neresi olduğunu bilmiyorum. Rümeysa evde, benle Azat yalnız geldik. Değil mi Azat'ım? Yani bakalım bir şu yapraklardan toplayak biraz. Yani istediğim yapraklar değiller ama gene de çok güzeller. Bunlardan da biraz toplayak. Değil mi Azat'ım? Şöyle birkaç tane alalım. Shootingimiz için bakalım neler çıkacak. Bu arada sallanmazsam iyi ama sallanıyor. Azat dur. <laughs> Kızlar ben bu yaprakları toplayayım. Ondan sonra sizden oturup bir yerde sohbet edeceğim. Hadi bakalım. Kızlar bakar mısınız? Yaprak sevdasına biz çarşının ortasına geldik. Rümeysa duysa şaşırır. Şimdi der ki anne sen yalnız nasıl oralara gittin? Einfach yürüdüm. <laughs> Değil mi Azat? Azat da her zamanki gibi etrafı muazzam bir şekilde bakıyor. Biraz yaprak topladık kızlar parkta.
Şöyle bir aşağı doğru gidelim. Bir de güzel bir kahve içelim, keyif yapalım. Ondan sonra biraz da sohbet edelim sizlerle. Hani sizlerde ne var ne yok. Değil mi Azad'ım? Ama öncelikle güzel bir kafeterya bulmamız lazım. Dur size biraz da şu kuruyan çiçekleri çekim yazdık. Biraz bakımsız kalmışlar sanki de. Ha, orada da su varmış. Değil mi Azat? Dur şu çiçeği çekelim. Güzel çiçek. Azat, suya da gidelim mi Azat'ım? Öyle. Yani görüyorsunuz akın akın insanlar. Nereye gidiyor bu insanlar? Öyle bir slogan vardı <laughs> Zeki Müren'in filminde. Bakın çocuklar nasıl eğleniyor. Lan ıslanacaksın lan. Koş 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 koş. <laughs> Öyle eğlence yapmışlar. Heh, bakın su sesi de şar şar. Azat da izlesin. Azat bak bak. Azat bu ne? O ne Tosbik? Kimi biri yazmıştı ki abla Azat'a oyuncak tak kızlar. Oyuncakları var da Azat'ın umrunda mı oyuncak değil. Azat dışarıya bakıyor kendine. O öyle etrafı seyretmeyi daha çok seviyor. Öyle fazla oyuncak düşkünü değil. Aa, şurada bir güzel kafe vardı. Ben bir bakayım oraya, kendime güzel bir yer bulayım. Hadi bakalım kızlar. Hep beraber kahve içmeye gidelim. Evet, Bippa'ya geldik. Azat'a mama falan alalım. Sonra da bakacağım sizleri nerelere götüreyim bugün. Çünkü ben de kendim de bilmiyorum. Öylesine dolanıyoruz buralardan Azat'la. Azat, mama bölümü nerede acaba? Bu arada Viyana'nın bütün her şeyini de keşfettim ha. Vallahi herhalde Rümeysa'dan çok biliyorum artık neyin nerede olduğunu, değil mi Azat? Heh, geldik herhalde Azat'ın bölümüne. Bakalım. Aa, Azat'a meyve hip hipleri alalım. Bunları çok seviyor Azat'ım. Değil mi Azat Tospim? Hı. Şundan alalım. Şu buğdaylıdan da seviyor. Azat'ım kurbanım. Şunu da çok seviyordu ablaları. Şöyle 4 tane alalım. Başka ne alayım Azat sana? Aa, şunu da seviyordun Azat. Aa, bir de Azat'a cips alacaktık. Kraker yani bisküt. Bakalım burada var mı onlar? Neredesiniz krakerler? Şunlar ne acaba? Bu muydu?
Onlar değil Azat, bulmamız lazım. Tospik. Aa, bu taraftalar. Kızlar. Azat bunları çok seviyor. Kırt kırt ısırıp yiyor. Bir de başka çeşit de alalım ona bugün. Ha, bundan da alak. Elmalı, mangolu. Hı hı. Tabii ki bundan da alalım Azad'ıma. Değil mi Kubani? Hadi gel. Heh. Azat, bunlar hepsi senin. Hepsi senin Tospik. Öyle meyveler de yiyor artık kendisi ıstırıp ıstırıp ama bu hazırlar da hep yolda falan güzel oluyor. Alıyorum. Şöyle mamasını alalım. Ah, Azad'ın maması. Burada fiyat farkına bakın. Biz Almanya'dan alıyorum, Rossmann'dan 19.90'a. Yani bayağı bir fark var değil mi kızlar? Azat yiyor bile. Yummy yummy. Sevdin mi Azat mangolu elmalı bisküvit gibi bir şey? Mısır şeysi herhalde. Şöyle şurada bir pazar görünüyor kızlar. Bir göz atalım. Hani orada ne varmış? Merak ettim. Belki battal bedenler de vardır. Yani bir bakalım değil mi? Gelmişken sokaklara kaybolmam herhalde, yolu biliyorum. Bakalım bir ne varmış burada. Ama biz yanlış taraftayız herhalde. Kızlar durun, bir şöyle bir girmemiz lazım içeri. Beşiklen. Hoppala. One minute.
Ah, okay, diese nicht.
Böyle kıyafet pazarı. Ha, şöyle elbiseler de var kızlar. Şu ceket mi, Kleid mi? Ha, elbiseymiş. Tatlı duruyorlar. Değil mi zayıflar için? Ha, şunlar da kazak. Ha, bu da ceketmiş. Bu ceketler güzelmiş. Wie viel kosten denn die Jacken?
Bis 25.
Güzelmiş kızlar bunlar. 25 euro.
Lang ist 30.
Ach so. Yani 25-30 arası. Normal. Ama Azadım. Bir bakalım. Azat, pazardayız Azat'ım. Azat'ım kurbanım. Hah, bakalım bitti mi kız yoksa pazar? Ha, şuradan döneceğim. Orada da şeyler var. Ha, burada da varmış.
Azat'ım bak. Kıyafet işte, her yer kıyafet kıyafet. Çok yani Viyana'da. Kesinlikle kıyafetsiz kalmazsınız. Ama şu zepselere falan mı baksaydık? Para çekseydik kızlar. Yani pazarda şey geçmez. Ha, burası Türk mü ama Arap kasabı mı? Değil mi Azat'ım kurbanım? Dur. Dur Azat dur. Azat dur anne, böyle geziyoruz. Bu şekilmiş. Yummy yummy. Gel şu tarafa gidelim Azat. Gel biraz meyvelere bakalım da gözümüz gönlümüz açılsın. Değil mi Azat? Tavukçu bu da. Ha, balık. Balıkçı da varmış. Oo. İşte acaba hangi çeşit balıklar var ki? Laks var, somon, midye. Aa, burada da direkt pişiriyorlarmış kızlar. Fish Imbiss. Balık ekmek mi yapıyor acaba burada? Bilmiyorum. Bakın. Azat'ım kurbanım bak sebzelere bak Azat. Her şey taze taze. Granat apfel diyor. Nar var. Bakar mısınız? Nasıl güzel duruyor elmalar. Aa, salatalık da var. Azat para çekmemiz lazım. Bankomatkarte gibt's bei euch nicht, oder? Kann man mit Bankomat zahlen? Kann man mit Karte? Pazar. Çok güzel her şey var. Ama gidip para çekmemiz lazım. Kızlar durun, bankadan para çekip gelelim. Evet kızlar, pazarda biraz azıcık dolaştım. Bir şeyler alacaktım ama param yoktu çünkü kart geçmiyor. Bankomat da bulamadım. <laughs> Dedim kayıp mayıp olurum şimdi, en azından böyle hemen çıktım geri. Azat da burada. Değil mi Ayşe'cim? Bu arada hiç güzel bir kafede bulamadım ki oturayım. Maalesef geri Mekke'ye kaldık. Yani burada bu çilekli pastayı da ben çok seviyorum. Onu yiyelim bakalım. Hadi bakalım. Önce Teddy'den ne aldığımı göstereyim. Çünkü Teddy'yi size göstermedim ki 24 saat gösterdim yeter. Şöyle Action pardon. Şöyle bir tane çarşaf aldım. Kızlar çarşaf lazımdı. 8 euroydu. Aslında yanıldım. 3.50 yazıyordu. Meğer tek kişilik 3.50'ymiş. <laughs> Bu çift kişilik. Şöyle Azat'a ağız bezlerinden aldım.
İki tane de böyle yastık yüzü aldım. 1,70'ti. Benimkiler biraz yıpranmış evdekiler. Şöyle Azad'a mama falan aldım işte gördüğünüz gibi. Bunları da ben yolda yürüyordum Viyana sokaklarında. Orada kartona koyup indirmişler. Gratis zum nehmen yazmışlar. Parasız alabilirsiniz çünkü tarihi geçmiş. Bu yapışkan yiyecek değiliz ya. Bana lazım oluyor böyle silikonlar falan. İki tane aldım. Yani bakalım tutarsa, tarihi geçmiş de yapışır. Bu arada Bippa'ya ben Azad'ın eşyalarına 31 euro ödedim. Action'e de 13 euro ödedim. Bir de Action'den ne aldım? Azad'ın böyle shooting'i için bakalım neler yaratabileceğim bunlarla. Kızlar bu yaprakları topladık biliyorsunuz Azat'la birlikte. Kestane yaprağı olsaydı daha çok güzel olurdu ama yazık bunlar da güzel. Değil mi canlarım benim, siz de güzelsiniz. Bir de böyle gittik Spar'dan bunları bulduk. Penny'e gittik, oraya gittik, bulamadık. Spar'da vardı. Şöyle ağaçlar aldım. Bakalım neler yapabileceğim. Shooting'i de çekeceğim şimdi. Size buraya da eklerim. Hadi bakalım. Evet. Gezdik, eğlendik. Bugün yine Azat'la biraz bayağı dolaştık. Yaprak toplayalım derken çarşının içerisinde <laughs> kendimizi bulduk. Çok da güzel oldu çünkü hava çok güzeldi gerçekten bugün. Tam kış ayları basmadan dedik tadını çıkaralım. Azad'a güzel şeyler buldum. Photoshooting de yaptım. O fotoğrafları da ekledim size, izlersiniz. Birkaç tane koydum içine. Yani bu kadardı bugünkü videomda. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlendiniz siz de benimle beraber. Gerçekten ben de çok zevk alıyorum çekmekten. Hani sizlere güzel bir şey sunmak. Hani normalde ne çekebilir ki insan? Yani standart hayat zaten, ancak ya alışverişe gidersin ya dışarıda boş boş dolaşırsınız ya bir kahve içersiniz. Yani hayatımızda başka ne olacaktı ki? Çok şükür Rabbime. Çok seviniyorum bu arada. Çok güzel yorumlar yazıyorsunuz. Güzel yorumlarınız, güzel yüreğiniz için Allah razı olsun diyorum hepinize. Videoyu burada kapatıyorum kızlar. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz, yorum yazabilirsiniz, like atabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz diyorum. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diliyorum diyorum. Kendinize iyi bakın, birbirinizin kalbini kırmayın diyoruz. Ve hadi bay bay ediyorum size. Evet, böyle bir şey yaptım. O ağaçlardan falan dokuz yapmaya <laughs> çalıştım. Şu köşede de kabakları indirdim. Çok şık durdular. Şu ortaya da Azat gelecek de inşallah saldırmaz kızlar. Saldırırsa her şeyi mahveder. Hadi bakalım bir.